Biliyorsunuz bu yıl iki bin on dokuz yılı İçişleri Bakanlığı tarafından yaya öncelikli trafik yılı ilan edildi. Ee, öncelik hayatın, öncelik yayanın e, sloganıyla bu sene yaya öncelikli trafiği e, konusunda bilinçlendirmeyi ve uygulamayı arttıracağız. Bu, bu faaliyetimiz de bütün Türkiye'de şu anda aynı anda, aynı saatte Sayın İçişleri Bakanı da şu anda e, Kızılay'da, e, Kızılay Meydanı'nda, Ankara'da. E, bu bir bilinçlendirme, bir farkındalık yaratma faaliyeti. E, ama bu bugünle sınırlı değil. Tabii bu faaliyet e, bütün yıl boyunca devam edecek. Yaya geçitlerinde, e, geçişlerinde, okul geçişlerinde hızımızı azaltmak, e, yaya e, geçmek teşebbüsünde bulunduğu andan itibaren önceliği yayaya vermek e, olarak özetlenebilir bu e, anlayış. Biliyorsunuz bütün modern ülkelerde gıptayla baktığımız bir uygulamadır bu. E, pek çok yabancı ülkede yaya ayağını yola attığı anda, yaya geçidine attığı anda araçlar güvenli bir mesafede mutlaka dururlar. Mutlaka orada e, yayanın geçmesini bekler. Bu bilinci bugün bu farkındalığı yaratmak için burada toplandık ama bütün yıl boyunca yaya geçitlerindeki uygulamalarımız devam edecek. Maksadımız cezalandırmaktan öte bilinçlendirmek gerekiyor. Son olarak şunu hatırlatmak istiyorum. E, trafik ışığı olmayan, trafik ışığıyla kontrol edilmeyen yaya geçitlerinde yayalara öncelik vermeyen sürücülere idari para cezası, trafik cezası uygulanmaktadır. E, bu, bu, bunu da bilmek gerekiyor. Yani e, uygulamadaki bilinçlendirmeden sonra mutlaka artık e, düzenleyici ve cezalandırıcı bir aşamaya da gelinecektir. E, önemli olan yayaların ve sürücülerin bilinçli olmasıdır. Trafiğin can ve mal güvenliğinin sağlanmasıdır. Hayırlı olsun inşallah. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Şu anda yaya geçitlerinde önceliği yayalara vermemiz gerekiyor. Bu, bu konuyu size takdim ediyoruz. Bu şekildeki davranışınızı bekleriz. Hayırlı yolculuklar. Olalım. Evet, buradaki arkadaşlardan buyurun. Ee, sizler de gelin.
Harun, Harun. Harun.
Evet arkadaşlar, evet gençler. Ee, bak siz de trafik kurallarına uyacaksınız. Tamam? Evet. Hadi.
yüz seksen sekiz lira cezai işlem uygulanacaktır. Ama bizim için öncelikli olan dört yüz seksen sekiz lira ceza değil. Bizim için öncelikli olan ne kadar hayatı ayakta tutabiliriz, o önemli. Bu yüzden bugün tarih itibariyle ülke genelinde, şu an şu saat itibariyle ülke genelinde bir genel uygulama yapıyoruz. Bilgilendirme uygulaması. Şoförleriniz bindiğiniz araçta veya kendiniz kullandığı araçta yayanın geçiş üstünlüğüne önem vermeyen, değer vermeyen yolcuları lütfen bizlere bildirin. O yüzden evde çocuklarınıza lütfen yaya geçitlerini kullanmaları konusunda, şoför olarak araç kullanan varsa evlerinizde arkadaşlarınıza yine bizlere yardımcı olmak amacıyla trafikte uyması gereken kurallarla ilgili, yayalara öncelik verilmesi kuralıyla ilgili lütfen onları bilgilendirin.
Alo, ne yaptın Faruk Bey? Harika. Tamam. Tamamdır, oldu. Ee, o kayıtlarımız.